En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 25 Ekim 2023, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Evet, tabii yine maalesef gündem oldukça yoğun. İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırılar 19. gününde de devam ederken UNICEF'ten çocuk ölümleriyle ilgili önemli bir açıklama geldi. Onun detaylarını birazdan sizinle paylaşacağız. Öte yandan tabii Orta Doğu'da devam eden savaş devam ederken bu savaşın Avrupa'ya yansımaları da sürüyor. Almanya'da da ana muhalefet liderinden yeni bir açıklama var. Onu da sizinle paylaşacağız. Diğer bir önemli gelişme ise Almanya'da emeklilikle ilgili. Malum emeklilik yaşı 67'ye yükseltildi ancak hala 63'te emeklilik mümkün. Bununla ilgili rejideki arkadaşlardan kulağımdaki sesi almalarını bir rica ediyorum. Tabii diğer bir önemli gelişme ise Almanya'daki emeklilikle ilgili. Emeklilik yaşı 67'ye yükseltildi ancak 63 yaşında emeklilik mümkün. Bununla ilgili peki hangi şartları yerine getirmek gerekiyor? Onu da birazdan sizinle paylaşmış olacağız. Yine son olarak önemli bir proje var. İGMG uhdesinde gerçekleştirilen işitme işaret diliyle dini eğitim projesi. Bu projeye katılan eğitmenler, tabii eğitimciler de sertifikalarını aldı. Bununla ilgili gelişmeler de haber bültenimiz olacak. Avrupa'nın Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem başlıyor. İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırılarda can kaybı artmaya devam ediyor. Saldırıların 19. gününde can kaybı 6546'ya yükseldi. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu UNICEF ise 7 Ekim'den bugüne İsrail'in saldırılarında ölen çocukların sayısının 19 günde açıkladığı sayısını açıkladı. UNICEF 19 günde 2630 çocuğun yaşamını yitirdiğini duyurdu.
İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırıların 19. gününde can kaybı artmaya devam ediyor.
Gazze'deki Sağlık Bakanlığı, İsrail'in saldırılarında ölen sivillerin sayısının son 24 saatte 755 artarak 6546'ya yükseldiğini açıkladı. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu UNICEF, Hamas'ın 7 Ekim saldırısı sonrası İsrail'in Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda şu ana kadar 2360 çocuğun hayatını kaybettiğini açıkladı. UNICEF'ten çarşamba sabahı yapılan açıklamada 5364 çocuğun da yaralandığı bildirildi. Verilere ilişkin kaynak belirtmeyen UNICEF, bölgeden gelen haberlere atıfta bulundu. UNICEF Orta Doğu ve Kuzey Afrika Bölge Direktörü Adele Khodr, çocukların öldürülmesi ve sakat bırakılması, kaçırılması, hastane ve okullara yapılan saldırılar, insani yardım erişiminin engellenmesi, çocuk haklarının ağır bir şekilde ihlal edilmesidir, dedi. Amansız saldırılar ifadesine yer verilen açıklamada UNICEF, tarafları ateşkese çağırarak insani erişim ve tüm rehinelerin serbest bırakılmasını talep etti. UNICEF açıklamasında 2,3 milyonluk Gazze nüfusunun önemli bir kısmının akut su sıkıntısı çektiğini, bu durumun özellikle çocuklar için ciddi sonuçlar doğurduğuna vurgu yapıldı.
Orta Doğu'da yaşanan savaş Avrupa'da gündemin ilk sırasında yer etmeye devam ediyor. Siyasilerin de gündeminde bu mesele var. Almanya'da ana muhalefet partisi CDU Genel Başkanı Friedrich Merz, Alman vatandaşlığına geçiş için İsrail'in varoluş hakkını tanıma şartının getirilmesini istedi. Ana muhalefet lideri vatandaşlığa hızlı geçişlerin de durdurulmasını talep etti.
Almanya'da Hristiyan Demokratlar Partisi CDU Genel Başkanı Friedrich Merz, Alman vatandaşlığına geçiş için İsrail'in varoluş hakkını tanıma şartının getirilmesini istedi. Merz, vatandaşlığa hızlı geçişlerin durdurulması gerektiğini vurguladı.
Dann ist die Zögerlichkeit der
CDU olarak mevcut koalisyon hükümetinden farklı bir şekilde önce entegrasyon sonra vatandaşlık prensibine göre hareket etmek istediklerinin altını çizdi. CDU'nun uygulanmasını istediği vatandaşlığa geçiş şartları arasında İsrail'in varoluş hakkını tanıma talebi de yer aldı.
Almanya'da Hristiyan Demokratlar Partisi CDU Genel Başkanı Friedrich Merz, Alman vatandaşlığına geçiş için İsrail'in varoluş hakkını tanıma şartının getirilmesini istedi.
Merz bu şartla ilgili bunu imzalamayanın Almanya'da yeri yok ifadelerini kullandı.
Merz, vatandaşlığa hızlı geçişlerin durdurulması
Friedrich Merz
Evet, yine
gerektiğini
ayrıca
teknik bir sıkıntı çıktı.
vurguladı.
Bu sıkıntıdan dolayı da özür diliyoruz.
Almanya'nın Gazze'den mülteci kabul edip etmemesi gerektiğiyle ilgili soruya da eğer mülteciler varsa bu öncelikli olarak komşu ülkelerin gündeminde olmalı.
Bu yayınımızı akşam 19.45'te yayınlayacağımız yayında bu haberimizi de izleyebilirsiniz. İslam Toplum Milli Görüş Genel Sekreteri Ali Mete, Orta Doğu'da yaşananlar sebebiyle Almanya'da hakim olan hararetli atmosfer münasebetiyle bir açıklama yaptı.
Almanya daha fazla mülteciyi kabul edemez. Ülkemizde yeterince antisemit gençler mevcut diye cevap verdi.
İGMG Genel Sekreteri barış için birliktelik gösterilmesini istedi.
Ayrıca Müslümanları hedef alan konuşmalarıyla çok defa büyük tartışmalara neden olan Thilo Sarrazin'in fikirlerini paylaştığını da belirten Merz, SPD daha önce keşke Sarrazin'e kulak verseydi diye konuştu.
Nefret ve şiddetin hiçbir zaman çözüm olmadığını aktardı.
Almanya'da Orta Doğu'da yaşanan olaylardan dolayı hakim olan hararetli atmosfer münasebetiyle bir açıklama yapan İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Ali Mete, İslam Toplumu Milli Görüş'ün sağduyu ve sükunet çağrısını aktardı.
Bemerkenswert dabei ist, dass diese Selbstreflexion.
Orta Doğu'da tırmanan şiddete paralel olarak camilere, sinagoglara ve dini kuruluşlara yönelik saldırıların arttığını söyleyen Ali Mete, düzenli olarak tehlikeli saldırı, tehdit ve saygısızlık haberleri almaktayız. Bu durumun hiçbir gerekçeyle açıklanması mümkün değildir dedi. Ayrıca büyük bir şaşkınlık ve hayretle bu saldırıların önemsizleştirildiğini, küçümsendiğini ve hatta meşrulaştırıldığını gözlemlediklerine dikkat çekti. Bir camiye yapılan saldırı, bir sinagoga yapılan saldırıdan daha ciddi olarak değerlendirilemeyeceğini ve bunun tam tersinin de geçerli olduğunu söyleyen Mete, antisemitizm ve İslam düşmanlığı ırkçıların dünyasında ruh ikizi olduğunu aktardı. Bugün sinagoglar yanarsa yarın camiler yanar, camiler yanarsa bir zaman gelir kiliseler ve tapınaklar da yanar açıklamasını yapan İGMG Genel Sekreteri Mete sözlerini şöyle sürdürdü.
Abi bunun son dakikayla hepsiyle alakalı değil. Yani bu son dakika olmayan şeyler de vardı. Onlarda da hata çıktı.
Bu nedenle birbirimizi dinlemek, birbirimizi anlamak, birbirimizin yanında durmak ve birleşik güçlü bir sesle barış talep etmek gibi kolektif bir sorumluluğumuz bulunmaktadır. Çünkü sadece masum çocukların, kadınların ve erkeklerin acılarının sona ermesi barışı getirebilir. Savaş ve nefret sloganları ise ister Orta Doğu'da, ister Almanya sokaklarında olsun yeni şiddet durumlarını kışkırtır.
Şimdi İslam Toplum Milli Görüş Ünitesi'nde gerçekleştirilen örnek bir çalışmayı getireceğiz ekranlara. Almanya'da İlim Akademisyenler Birliği ile Berlin İşaret Dili Akademisi'nin ortak olarak yürüttüğü işaret dili eğitimi başarıyla tamamlandı. 2 yıl süren eğitimde Almanya'nın çeşitli bölgelerinden gelen 10 kursiyer sınavlarını başarıyla sonuçlandırdı. İGMG Engelliler Eğitim Sorumlusu Zehra Alver bu eğitimleri işaret diliyle dini eğitim ve sohbetler vermek için aldıklarını açıkladı.
Almanya'da İslam Toplumu Milli Görüş çatısı altında çalışmalar yürüten İLM Akademisyenler Birliği, işaret diliyle dini eğitim noktasında olanak sağlayacak yeni bir örnek çalışmaya imza attı. Almanya'nın resmi kurumlarından Gebärden Service Berlin e.V. ile ortaklaşa gerçekleştirilen işaret dili eğitimi başarıyla tamamlandı. 2 yıl süren eğitimde Almanya'nın çeşitli bölgelerinden gelen 10 kursiyer sınavları başarıyla sonuçlandırdı.
İslam Toplumu Milli Görüş Genel Merkez binasında gerçekleştirilen sertifika töreninde kursiyerlere belgeleri takdim edildi. Törene İGMG Genel Başkanı Kemal Ergün, İGMG Genel Başkan Yardımcısı ve Eğitim Danışmanı Doktor Abdülhalim İnan ve İGMG Engelliler Eğitimi Sorumlusu Zehra Alver katılım sağladı.
Eğitim Başkanlığı ve Fudul Derneği olarak biz bize düşen camilerimizde, eğitim merkezlerimizde, toplumda bu tür ne kadar arkadaşlarımız varsa onları daha fazla görünür hale getirmek, toplumda faydalı hale getirmek için çalışıyoruz.
Camia TV'ye konuyla ilgili açıklamalarda bulunan İGMG Engelliler Eğitimi Sorumlusu Zehra Alver, ileride işitme engellilere dini sohbetler vermek için eğitim aldıklarını söyledi.
Yani yaklaşık 2 senedir Almanca işaret dilini Alman kurumu Berlin'de olan Gebärden Service ile birlikte bu çalışmayı tamamladık ve bundan sonra tabii ki İslami terimler de yaklaşık bir senelik bir eğitimimiz daha olacak inşallah. Yani Almanca kursunu, işaret dilinin kursunun önemini yani birçok Müslüman kardeşimizin işitme engelli olduğundan dolayı bizim de bunun bu hizmeti de vermemiz gerektiğini bilinci olduğundan dolayı bu çalışmayı da başlattık ve bugün de meyvesini de gördük. 10 kursiyerimiz bugün çok şükür Almanca işaret dili sertifikasını da almış oldular.
Kursiyerlerden 23 yaşındaki Şamil Okumuş, aramızdaki engelleri kaldırmak için işaret dili eğitimi aldık dedi.
Evet, tabii bu haberle bugünlük yayını noktalıyoruz. Bazı teknik sıkıntılar yaşandı. Onun için tüm haberlere de yer veremedik. Sizden ricam 19.45 itibariyle YouTube'da bugünkü yayınımızı, ayrıca tabii bu emeklilerle ilgili de önemli bir haberimiz var. Onu da eklemiş olacağız. O sıkıntıyı giderip 19.45'te YouTube'da bu yayınımızı tekrar izleyebilirsiniz. Her gün de canlı yayınımızı 19.45 itibariyle YouTube'a yüklemiş oluyoruz. Onun için sizden ricam akşam bu yayını 19.45 itibariyle tekrar YouTube'da izlemeniz. Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.